Önce insan kendini tanıyacak, kendini tanıyacak ve kendi kendini kabul edeceksin. Ben neyim diye yastığa kafanı koyduğun zaman o gün ben bugün ne yaptım? Ya falanca insanın ben kalbini kırdım galiba. Vay be, onu, onu da arkamı döndüm gittim. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun senin yaptığın hayırlara. Eyvahlar olsun senin kıldığın namazlara, verdiğin fitrelere, gittiğin haca. Eyvahlar olsun o insanın kalbini kırıp arkasını dönüp gittiysen. Eyvahlar olsun. Ertesi gün, ertesi gün o insanı bulun, ayaklarına kapanın, özür dileyin ondan. Beni, beni kandıran adam, beni kandıran adam şimdi benim vekilimle anlaşmaya çalışıyor. Ben ondan alacağım bütün paralarımı bilmem neyimi, ondan okul yaptıracağım ben. Efendime söyleyeyim, şimdi pazartesini falan bekliyorum ben. Ee, öyle haber göndermişler, anlaşmışlar. Vekilime dedim ki ben o adamdan konuşmam, bu işi sana devrediyorum, ne yaparsan yap dedim. Şimdi anasını haca göndermiş. Geçenlerde hac, haca gidilir mi gitmez mi diye onun için soruyordum. Laf karıştı da söylemedim. Anasını haca göndermiş, haram para. Kardeşini, abisini haca göndermiş, haram para. Alemi cihan olsan haram para. Yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun, yalan konuşuyorsun. Haram parayla ananı haca gönderiyorsun. Dolayısıyla, dolayısıyla sen hem beni kandırdın ve benim gibi kaç yüzlerce insanı kandırıyorsun. Oradan aldığın paralarla, dümenden aldığın paralarla ananı haca gönderdiğin zaman ne oluyor o zaman efendim? Ananın doğduğundan ölümüne kadar ki bütün günahlarını bir defa sırtına yükleniyorsun. Onun günahlarını bir defa alıyorsun. Kadıncağızın haberi yok çünkü. Beş vakit namazlı bir kadınmış anası. E onun günahı, abinin de günahlarını aldın üstüne yüklendi. Şimdi abisi duyuyorsa beni, abisi hemen gidecek ona diyecek sen bana kaç para verdiysen verdin, bütün neyi var neyi yok. Satacak, tekrar haca gidecek bence. Şimdiki hacı onun kabul olmuyor. Asla. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerimize saygı duyun. İnşallah sektörü bu şekilde de e, e, bugünden itibaren canlandıracağız. Albümlerimiz yine satacak. Mesele aslına bakarsanız mesele, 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 mesele şudur. Bak arkadaşlar bakın mesele şu.
Para pul meselesi değil, sakın bunu yanlış anlamayın. Mesele benim albümüm ne kadar satıyor ya, bilemiyorum kardeşim ya. Bunlar da bilemiyorlar albümler kaç tane sattı, kaç bin tane sattı, nereden bilsinler? Orta yerde albümler fırıl fırıl, bu sefer dükkanlara da girmiş bakın şimdi. Gidiyorsun yasal şey al, alacaksın, albüm alacaksın, diyor ki abi yani iki milyon lira ver hepsini al götür. <laughs> Bak ya, ya böyle bir şey olur mu ya? Eskiden, eskiden işportacılardaydı, dükkanların önündeydi, diyordu ki ya peki Allah şükür, onlara şükrettik. Onlar keşke geri gelse de tekrar eski e, yolunu bulsak gitsek yani. Olmuyor. Şimdi dükkanlara da girdi. Dükkanları da denetleyemiyorlar işin kötüsü. Bu dükkancılardan da rica ediyoruz arkadaş, siz biraz vicdan, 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 vicdanlı olun ya. Haklarımıza biraz sahip çıkın lütfen. Artık bu Türk milleti eğrilmesin. Eğrilmesin, sağa sola eğrilmesin. Dümdüz olsun, dimdik olsun, ayakta olsun. Evet. Çok teşekkür ederim. Ben biraz şekerli olduğum için <laughs> çok teşekkür ederim. Şimdi Nuray Hafiftaş'tan bir şarkı daha dinleyelim arkadaşlar. Bu güzel hanımefendiden bir şarkı daha dinliyoruz. Şimdi bir V T R'miz var. Sonra devam edeceğiz sohbetimize. Kimse öyle şey yapmasın lütfen. Öyle <clears throat> ben bazen sinirleniyorum ya, diyorlar ki sinirleniyorsun abi falan diyorlar. Ya sinirlenmemek elde değil. Sinirlenmemek elde değil. Şu çocukları var ya akşamdan beri öyle canım sıkkın, ona diyorlar bana niye canın sıkkın. O çocuklara canım sıkılıyor. Onların o gece o çarşambadan cumaya kadar çektiklerini hissediyorum ya. Hissediyorum onların açlıklarını. Onların çektikleri soğuk, dondukları soğuktan. O soğuk, o soğuktan. Siz biliyor musunuz ki dünyada, dünyada her yıl altı milyon çocuk açlıktan ölüyor. Nerede palavracılar, nerede zenginler, asarımlar, keserimler, bilmem neler. Neredeler? Hep cebe, hep lupa, hep bilmem, hep ense. Ense, ense. Yılda, yılda altı milyon çocuk açlıktan ölüyor. Beş saniyede bir, bir çocuk açlıktan ölüyor. Haberiniz olsun. Bu kadar söylüyorum. De gördüm bunu ilk çıktığında hani. Dedim ki bu efendim Popstar'da mı? Evet, Popstar'da ha. Popstar'daymış arkadaşlar. Dedim ki bu bir de mühendismiş bu arkadaş. Elektrik mühendisiymiş. Lan mühendisimiz böyle acaba şeyimiz ne olur Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Dedim ki bu, bu dedim herhalde şaka yapıyor insanlarla. Diyor ki işte bakın bu yaptığınız sizin popstar, topstar havayla civa. E bu böyle olur, şöyle olur diye hopladı, zıpladı, bilmem ne yaptı. Nane mi dedi, şeker mi dedi, bir şeyler dedi. Efendime söyleyeyim. Dedim ki ya herhalde insanların, insanların e, bu da böyle bir şey anlayış gösteriyor falan dedim. Ama geçenlerde baktım ki bir V T R daha izlettiler bana. Yüksel Altuğ'un konuğuydum orada. Aa baktım ki adam bunu meslek edinmiş gibi. Allah Allah, şaşırdım ben bu sefer.
Sanki bu şeyle absürt ayaklarını bilmem ne ayakları var ya, böyle ne olduğu belli olmayan şeyler söylüyor ya. Bunu meslek edinmiş kendine. Bu okumuş bir adam sonra. Okumuş adama bunu ben yakıştıramıyorum, yakıştıramıyorum. Yani bizim milletimiz öyle bir insan değil. Bizim milletimiz o kadar o kadar da değiller yani. Eğer e, böyle bir kitle varsa, bir mahalle varsa, bir, Türkiye bir mahalle değil ki. Küçük bir mahalle değil ki. Ne yapmamız lazım? Örnek olmamız lazım. Örnek şeyler göstermemiz lazım. Ne kadar fakir yerde de çalışsak, zengin yerde de çalışsak bir şeyler vermemiz lazım seyirciye, dinleyiciye bir şeyler vermek zorundayız. Yani sanatçının e, misyonerliği burada başlar yani. Görevi burada başlar. Sosyal e, yardımlaşmalarda başlar. Sosyal e, e, sorumluluklarda başlar. O bakımdan sonra Ahu Tuğba var baktım. Uğur Bayar var e, müzisyen. Ondan sonra bunlar önemli insanlar. Ahu Tuğba herhalde dayanamadı, sahneye fırladı. O da bir şeyler yapmaya başladı kadın. Çünkü Ahu Tuğba'yı bilirim, çok dobra bir insandır. Yıllardır tanırım ben onu. Ondan sonra e, hepimiz tabii ki varoşlardan geldik. Varoşlardan geldik ama artık e, biraz söz hakkımız bize doğdu. O zamanlar geldiğimiz zaman bir şey söyleyemiyorduk. Kapının önünde duruyorduk böyle abi. E, buyur abi, benim abi, benim abi, buyur abi falan. <laughs> Ondan sonra, evet, evet. Ondan sonra e, bir yerlere geldik. Sevdiniz bizi, yaptığımız besteleri, karakterimizi beğendiniz, sevdiniz, filmlerimizi beğendiniz. E biraz da biz de konuşalım yani, konuşmuşlar değil mi? Yani bir şeyler anlatalım. Ondan sonra eğer telefon galiba. Evet. Alo. Ben de alo demesini hiç bilmem, biliyor musunuz?
İyi akşamlar diliyorum.
<laughs> Kimdir o?
Almanya'dan Ozan Yusuf Polatoğlu.
Oo Ozan Bey, hoş geldiniz efendim. Oo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.